Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, Yusuf Analiz kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Deha yeni bölümünde neler olacak? Deha dizisinin konusu nedir? Yeni bölümü ne zaman, hangi gün yayınlanıyor? Deha neler olacak? Deha on birinci Bölüm özeti, Bora'nın öldürüldüğü eve ulaşan Devran orada onu bekleyen biriyle karşılaşır ve bir kumpasa kurban giderek gözaltına alınır. Fakat bu durumu gerçek katili bulabilmesini sağlayacak biçimde lehine çevirir. İskender'e attığı oltayla aradığını bulan Devran parçaları birleştirmeye başlar. Her şey tamamlandığında ise artık eski Devran değildir. Ama Sophie'nin desteğiyle duygularına yenilmeden planlı hareket ederek Karga'nın evinde İskender ve Hakim'le büyük bir yüzleşme yaşanmasını sağlar. Fakat içi soğumaz. Bora'nın ölümüne sebep olan herkesin bir bedel ödemesini sağlayacaktır. Buna İskender'den başlar. Alanında bir deha olan Devran'ın, Aras Bulut İynemli, yıllar sonra babasıyla, Uğur Polat, olan hesaplaşmasını konu almaktadır. Devran'ın hayatın kendisini sürüklediği olaylar nedeniyle zaman içinde yaşam tarzı değişecektir. Deha dizisi, biri iyilikte biri kötülükte deha olan baba oğulun, yıllar sonra gerçekleşen yüzleşmesiyle başlayan intikam hikayesinde herkesin farkında olmadığı yüzüyle tanışacağı derinlikli bir hikayeyi ekranlara taşıyacak. Deha dizisi on iki bölümü ile sekiz Aralık iki bin yirmi dört Pazar yirmi Show T V'de. Deha dizisi analiz videomuz bu kadar, yeni videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.